Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil bu. Kız Hatice!
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor? Özgür Bey ne yapıyor anlamadım.
Bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Siz çok meşhur bir salaksınız.
Bakın.
Bunlar bana saldırmasın. Valla saldırır ki. Saldırır ki! Ben biliyordum bunlar bana saldıracak ya. Bu orospu adam beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Geliyor amına. Oğlum gelme lan. Geliyor geliyor. Ya orospu gibi koşuyor ama gelip bir öldürecek. Ben ne yapacağım ya? Nereden gideyim ya? Of lanet olsun ya. Ananı s**. Sakın bana el uzatmaya kalkma. Zaten yarı ölüsün. Tam ölü olursun ha.
Ökkeş.
Silah lazım, silah. Gel beni al!
Bu amına koyduğumun silahı oyunda neden var, adama osuruk etkisi yaratıyor.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Ve bir asırda şarjör değiştiriyor, seni bu oyuna getirenin
Bunların hala arkadaşı var.
Gebereceğim, gebereceğim.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu. Lan kedi! Lan ne mi ağlattırıyor?
Aha oradan biri geliyor.
Sen var ya adam değilsin lan. Sen insan değilsin lan, duydun mu beni? Sen yaratık bile değilsin lan.
Hadi göreyim seni koçum. Almadan gelme.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlar.
Allah'ım sen bize sabır ver.
Niye vuramıyorsun lan gerizekalı? Önündeki şeyi niye vuramıyorsun mal?
Abi gelsenize buraya yardıma.
Şunda sınırda zaten oyun oynamaması lazım sağlık açısından.
Bakın.
3 numara beni gör.
I'm recalling a teammate.
Adam burada kulübede ya, canı yok.
Yani biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya.
Devasa yılanlar.
Bakın.
Yeşil anakonda dünyanın en ağır yılanı olarak bilinir.
Bu kadar olmaz ki ama. Bununla ben nasıl mücadele edeyim? Ölür ya bu.
Recall me.
Ne please the kalmine bekle amına koyayım.
Tamam sağ tatlı dille konuşacağım. Don't işim.
Diğer kaldırma yerinde yarrağın alı girmiş kamyonun içinde pusmuş ama.
I'm recalling
Cesaret bende olan cesaret sende yok.
Vay anam, kapı çaldı.
Güzel bir karı çağırıyor seni kapıya.
Güzel karı mı? Yaşlı değil he mi? Güzel karı!
Bitir hadi.
Karı! Karı!
Tık lan. Bitir.
Ne var hanımefendi?
Amına kodum sala. Artistlik yapacağına bitir hadi. Kaldırsın. Gerizekalı.
Tipe bak amına kodum. Tipe bak, çay demle.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Hıyar oğlu hıyar.
Alındım, gücendim.
Yarrağını gitsin.
Kıskanç köpek.
Öz! Ne yapıyorsun lan sen? Lan oğlum bak, seni elek gibi delerim lan.
Ya ben bunu ya. Ben bunun var ya anasını ben bunun ya.
Benimle doğru konuş Neci. Senin için hiç olmaz.
Evladı seni. Hoplaya zıplaya ananı senin ya.
Allah bu çeşmeden bu namussuzlara su içmeyi nasip eyleme. Bunların kafasından sopayı, kıçından odunu eksik eyleme.
Beni duyuyor mu?
Sen kimsin lan? Kim kim? Sen kimsin lan? Kim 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 olduğunu söyle bana. Lan kim olduğunu söyle bana. Kimsin? Kimsin sen?
Çok da komik. Trol seni.
Bu yiğit babam Altar için.
Bak bak hareketlere bak hele, şunun sıfatına hareketlerine bir bak hele.
Bak kim gelmiş.
Watch out. Hey.
Dino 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 gel. Davut Dino gel.
Yardım edin.
Ölmene mi?
Bomba var! Bomba!
Of! Yeter artık!
Verilen emekler için bir tane yorum, bir tane beğeni atarsan beni çok mutlu edersin. Devam ediyoruz kanka, çıkma sakın.
Çok şükür ya.
Daha çok pis taktım oğlum. Mermi manyağı yapacağım seni sen dur.
Oğlum çok ses geliyor.
Lan daha faresi. Ezerim seni ayağımın altında.
İlerle, Gökhan ilerle, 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 az ilerle, hemen sağda.
Tamam canım.
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin! Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Eyvah, gene geliyor.
Lan anam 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 anam.
Ya bize niye kimse rahat vermez ki?
İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Birileri geliyor.
Ulan sen nasıl ölmüyorsun ya?
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Adam önümde. Bak cam basıyor şu anda. Selcan cam basıyor, önümde cam basıyor. Selcan şurada.
Yaptığına bak lan.
Selcan ne yapıyor?
Panik oluyorum şu an. Panik olarak hareket ediyorum.
Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı? Nereden çıktın lan sen yine? Ya arkadaş bu çekilecek dert değil ya. Ben bunu tam... Lan Allah belanı vere Allah. Oyun derdiler.
I'm recalling a teammate.
Gel geri gel. Yalvarıyor beni ya yapayım ne olursun.
Thanks.
Gökhan.
Efendim canım.
Sesim geliyor mu kardeş?
Efendim.
Hani kaç parmak oynuyor kardeş ya? Makina gibisin maşallah.
İki parmak oynuyorum kanka.
Şaka yapıyorum.
Niye şaka yapıyorum kanka, ciddiyim ben.
Ananı avradını nasıl lan bu? İki parmakla nasıl oynuyorum böyle ya? Dehşet. Vallahi iki parmakla eğer bu şekilde yapıyorsan helal olsun.
Ya PUBG Mobile ilk günü indirmiştim. O günden beri iki parmak oynuyorum valla.
Başladığından beri değil mi?
Evet ilk günden beri.
Oo, yani olsun o kadar he.
Sen tabletten oynuyorsun.
Evet kanka, tabletten oynuyorum ben.
İşte tablet. Bizimki 15 FPS'dir.
Ama kanka şunu da belirteyim ben, tabletten iki parmak oynaması çok zor yani. Ekstra zor yani.
Tamam biz de 15 FPS'lik oynuyoruz ha.
Doğru söylüyorum. Tablette öyle kolay kolay iki parmak oynayamazsın. Bu şekil oynayamazsın.
Ya ben tabletten oynasam zaten 5 parmak oynarım.
Kanka sen oyunu kaç parmak oynuyorsun? Yorumlarda belirt. İyi geceler, iyi akşamlar, iyi günler. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Aldı vallahi.
We're the best.
Güzel güzel. 10 numarası.